otuz Nisan Çarşamba akşamından herkese merhaba. Avrupa haberleriyle karşınızdayız. Almanya'da enflasyon verileri açıklandı. Yine Almanya'da yeni hükümete bir adım daha atıldı. S P D, C D U C S U ile koalisyona onay verdi. Peki yeni hükümetin Türkiye tutumu nasıl olacak bakacağız. Erdoğan Türkiye'de kaç milyon göçmen olduğunu açıkladı. Türkiye'de tutuklu bulunan İsveçli gazeteci bugün mahkemeye çıktı. Öte yandan İsveç ülkedeki bir kuaför salonu cinayetiyle çalkalanıyor. Parayla Avrupa Birliği vatandaşlığı alma devri bitti. Avrupa'da elektrik kesintisinin bilançosuysa ağır. Daha fazla konu ve başlık var. Başlayalım. Almanya'da Nisan ayında enflasyon oranı yüzde iki virgül bire geriledi. Enerji fiyatlarındaki düşüş bu gelişmede etkili oldu. Ancak çekirdek enflasyon yükselerek yüzde iki virgül dokuza çıktı. Bu da fiyat baskılarının sürdüğüne işaret ediyor. Alman ekonomisi ise iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde yüzde sıfır virgül iki büyüdü. Bu, geçen yılın son çeyreğindeki küçülmenin ardından gelen sınırlı bir toparlanma anlamına geliyor. Uzmanlar ise büyümenin kırılgan olduğunu ve ekonomik durgunluk riskinin sürdüğünü belirtiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin gümrük vergisi politikaları ve küresel belirsizlikler Almanya'nın ihracatına darbe vururken Avrupa Merkez Bankası'nın da faiz indirimlerini sürdürmesi bekleniyor. Almanya'da Sosyal Demokrat Parti S P D, Hristiyan Birlik Partileri C D U C S U ile koalisyon anlaşmasını onayladı. Dijital yapılan oylamada S P D üyelerinin yüzde seksen dört virgül altısı evet oyu verdi. Böylece Merz'in başbakanlığında yeni hükümetin kurulmasının önü açıldı. S P D Genel Sekreteri Matthias Miersch, üye-, üyelerin güçlü desteğini memnuniyetle karşıladıklarını açıkladı. üç yüz elli sekiz bin üyeden yüzde elli altısı oylamaya katıldı. S P D eş genel başkanı Klingbeil'ın yeni hükümette başbakan yardımcısı ve Maliye Bakanı olması bekleniyor. Koalisyon sözleşmesinin beş Mayıs'ta imzalanması, Merz'in ise altı Mayıs'ta Federal Meclis tarafından başbakan seçilmesi planlanıyor. Aynı gün yeni kabinenin de yemin ederek göreve başlaması öngörülüyor. Ve Almanya'da altı Mayıs'ta göreve başlaması beklenen Merz liderliğindeki C D U hükümetinde dış politikaya yön verecek isimler belli olmaya başladı. Dışişleri Bakanlığı görevini Johann Wadephul'un, Başbakanlığa bağlı Devlet Bakanlığı görevini ise Serap Güler'in gelmesi bekleniyor. Wadephul, Hristiyan Demokrat Birliği'nin deneyimli isimlerinden biri. Türkiye ile ilişkiler konusunda geçmişte yaptığı açıklamalarda eleştirel ama yapıcı bir dil kullanan Wadephul, diyaloğun sürdürülmesini savunmuştu. Onun bu yaklaşımı yeni dönemde Almanya-Türkiye ilişkilerinin nasıl şekilleneceğine dair de merak uyandırıyor. Dışişleri Bakanlığı'nda Devlet Bakanı olarak görev alması beklenen bir diğer isim ise Serap Güler, Türkiye kökenli Hristiyan Demokrat siyasetçi.
Daha önce Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde entegrasyon politikalarından sorumluydu. Güler'in yeni kabinedeki görevi C D U içinde göçmen kökenli siyasetçilere verilen rol açısından da sembolik bir anlam taşıyor. Alman medyasında bu atamanın Merz'in kabinesinde yer verilen tek göçmen kökenli siyasetçi olması bakımından dikkat çekici olduğu vurgulanıyor. Yeni kabinede Türkiye'yi yakından tanıyan iki ismin yer alacak olması önümüzdeki dönemde Berlin-Ankara hattında nasıl bir iletişim kurulacağına dair de beklentileri arttırıyor. Türkiye'de kaç milyon mülteci var ve kaç milyon sığınmacı var? Hükümet sınırları iyi koruyamamakla eleştirilirken Erdoğan göçmen sayısını açıkladı. Türkiye'de toplam dört milyon otuz üç bin göçmen bulunduğunu belirtti. Erdoğan bu sayının zamanla azaldığını söyleyerek gönüllü geri dönüşler sayesinde iki yüz bin Suriyelinin ülkesine döndüğünü söyledi. Ancak kamuoyunda açıklanan resmi verilerin sahadaki gerçek tabloyu yansıtmadığı yönünde eleştiriler var. Erdoğan göçmen sayısı konusundaki muhalif söylemleri faşist ve insanlık dışı olarak niteleyerek ülkemizde iddia edildiği gibi bir göçmen sayısı yoktur ve olmamıştır dedi. Konuşmasında Suriyelilerin ekonomiye katkıda bulunduğunu da söyleyen Erdoğan, iş dünyasının bu katkıyı kamuoyu önünde dile getirmeye çekindiğini öne sürdü. Ancak bu katkıların ne ölçüde ve hangi alanlarda somutlaştığı hala net bir biçimde ortaya konulmuş değil. İsveçli gazeteci Joakim Medin, Türkiye'de Cumhurbaşkanı hakaret suçlamasıyla yargılandığı davada on bir ay yedi gün hapis cezasına çarptırıldı. Ceza ertelendi ve Medin'in tahliyesine karar verildi. Ancak hakkında süren başka bir dava nedeniyle cezaevinden çıkamayacak. Medin, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından başlayan protestoları takip etmek üzere yirmi yedi Mart'ta Türkiye'ye geldiğini belirtmişti. İstanbul Havalimanı'nda gözaltına alınarak tutuklanmıştı. Hakkında Cumhurbaşkanı'na hakaret ve silahlı örgüt üyeliği suçlarıyla iki ayrı dava açıldı. Ankara yetmiş dokuzuncu Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen davaya Medin tutuklu bulunduğu Marmara Cezaevi'nden Segbis aracılığıyla katıldı. Savunmasında gazetecilik yaptığını ve haberlerinin kamu yararına olduğunu belirtti. Avukatları da suçlamalara konu edilen içeriklerin daha önce Türk basınında da yayımlandığını vurguladı. Mahkeme hakaret suçlamasından dolayı verilen cezayı erteledi ancak Medin örgüt üyeliği suçlaması nedeniyle tutuklu yargılanmaya devam edecek. İsveç'in Uppsala kentinde bir kuaför salonunda üç gencin silahla öldürülmesi ülkeyi sarstı. Olayla bağlantılı olarak on altı yaşında bir genç muhtemel cinayet şüphesiyle tutuklandı. Hayatını kaybedenlerin on on beş ila yirmi yaşları arasında olduğu belirtildi. Saldırının ardından kaçan şüphelinin maskeli olduğu ve olay yerinden elektrikli scooter'la uzaklaştığı bildirildi. Savcılık olayın soruşturulduğunu ve birçok dijital delilin incelendiğini açıkladı. İsveç basını öldürülenlerden birinin geçmişte çete bağlantılı bir suikast planı ile ilgili soruşturmada adının geçtiğini yazdı. Polis şu an için olayın çete hesaplaşması olup olmadığını netleştiremedi. Ancak bu ihtimalin yoğun biçimde araştırıldığını belirtti. Son yıllarda çete şiddeti ve gençlerin bu olaylara karışması İsveç'te büyük tartışma yaratmış durumda. Avrupa Birliği'nin Yüksek Mahkemesi, Malta'nın altın pasaport olarak bilinen yatırım karşılığı vatandaşlık uygulamasını yasakladı. Bu karar, parayla Avrupa Birliği vatandaşlığı alma döneminin sona erdiği anlamına geliyor. Avrupa Birliği Adalet Divanı, Malta'nın bu programla vatandaşlığı ticari bir ürün haline getirdiğini ve bunun Avrupa Birliği hukukuna aykırı olduğunu vurguladı. Mahkeme, vatandaşlığın yalnızca ödeme yapılarak verilemeyeceğinin net olduğunu belirtti. Malta, altı yüz bin avro yatırım yapan, mülk alan, hayır kurumlarına bağışta bulunan ve ülkede üç yıl kalan kişilere vatandaşlık veriyordu. Ancak yapılan analizler bazı kişilerin bu şartları tam olarak yerine getirmeden pasaport aldığını ve bazılarının siyasi bağlantıları olduğunu ortaya koydu. Avrupa Birliği Komisyonu'nun başlattığı yasal süreç sonucunda verilen bu karar Malta dışındaki ülkeleri de ilgilendiriyor. Zira karar Avrupa Birliği ülkelerinin vatandaşlığı satamayacağını kesinleştirmiş oldu. İspanya ve Portekiz'in neredeyse tamamen karanlığa gömen ve yaklaşık dokuz saat süren elektrik kesintisinin faturası ağır oldu. Kesintinin yalnızca İspanya'ya maliyeti bir virgül altı milyar avro olarak hesaplanırken toplamda altmış milyon kişinin doğrudan etkilendiği bildirildi. İspanyol basınına göre kesintiyle bağlantılı nedenlerle en az beş kişi yaşamını yitirdi. Bunlardan biri oksijen cihazına bağlı bir hastaydı. Madrid'de asansörlerde mahsur kalanlar için iki yüz seksen altı kurtarma operasyonu düzenlendi. Trenlerde mahsur kalan on üç bin yolcu tahliye edildi. Kesinti nedeniyle ulaşım durdu. İnternet ve G S M şebekelerinde aksamalar yaşandı. A T M'ler çalışmadı. Havalimanlarında uçuşlar iptal edildi. Enerji uzmanları olayın arkasında İspanya'nın elektrik altyapısının yenilenebilir kaynaklardan gelen ani yük değişimlerine karşı yeterince hazırlıklı olmamasını yattığını savunuyor. Berlin'in doğusunda gece saatlerinde bir içme suyu borusunun patlaması bazı semtlerde büyük su kesintilerine yol açtı. Patlama sonrası şehirde su basan yollar nedeniyle bazı tramvay seferleri de durduruldu. Bazı bölgelerde su tamamen kesildi. Patlayan hat Birleşmiş Milletler Meydanı'nda tespit edilerek kapatıldı ve saat üç otuz itibariyle su basıncı yeniden normale döndü. Yetkililer en yoğun su taşmasının Birleşmiş Milletler Meydanı, Mollstrasse ve Büchenstrasse çevresinde yaşandığını belirtti. Yılbaşı gecesinde de Berlin'de benzer bir boru patlaması nedeniyle on binlerce kişi susuz kalmıştı.
Almanya'da trafikte can kayıpları genel olarak azalırken yetmiş beş yaş ve üzeri sürücülerin karıştığı ciddi kazalarda dikkat çekici bir artış yaşandı. iki bin yirmi üç yılında bu yaş grubundan yirmi bir bin beş yüz kişi ölümlü ya da yaralanmalı kazalara dahil oldu. Bu sayı iki bin on üçe göre yüzde yirmi altı artış anlamına geliyor. Uzmanlara göre nüfusun yaş ortalamasının yükselmesi ve daha fazla kişinin ehliyet sahibi olması bu durumu etkiliyor. Değişen fizyolojik özellikler nedeniyle dikkat, tepki süresi ve konsantrasyon gibi beceriler zayıflayabiliyor. Bu da karmaşık trafik durumlarında risk oluşturabiliyor. Kazaların yüzde yetmiş yedisinde bu sürücülerin asli kusurlu olduğu belirtildi. Zorunlu sağlık kontrolleri şu an için gündemde olmasa da uzmanlar gönüllü sürüş değerlendirme programlarının yaygınlaştırılmasını öneriyor. Evet, bu haberle birlikte Avrupa gündeminin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.